Çaycı, Taner the Viking. Kemal yetkisi var mı Kemal'in? Biz bunları sıfırladık. Kimseye de bok vermedik amına koyayım ya. Özelden ara, özelden. Ha arıyor. Da benim... <laughs> Alo.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Kardeş botlar siliniyormuş.
Dikkat et abi o işe. Dün ben yayın açtım, 2.5K izlendi.
<laughs> Oğlum ama 2.5K da çok azmış ya. Hani bari bir 10'a falan düşseymiş. <laughs> 2.5K ne?
<laughs> Şaka şaka, 40'lar falan izlendi, için rahat olsun, izleyiciye etki etmiyormuş.
Öyle mi? Bakayım benim kaç şu an? Nerede? Aa, kaç izleniyoruz lan şu an? Bir bakın bakayım.
Bakayım, 39.
30 var mı? 39. Oo, artmış.
Güzel güzel.
<laughs>
Güzel abi. Bu hafta içi 42'ymiş abi panel en son. Haberin olsun.
Hadi ya.
Fazla.
<laughs> O zaman abanmayayım.
Seninle bana
<laughs> 15 gün açmadım. Sana kaymıştır orası ya.
<laughs> Aynen. Bir inceden kaydı.
Abi, ama iyi olmuş Twitch'in böyle uğraşması güzel ya.
Güzel ya. Takipçi vesaire yani hem şey hesaplar siliniyormuş hem bot hesaplar işte.
Ya işte yüksek ihtimal Bak pasifleri siliyorlardır.
birinde.
Yalandan böyle fake mail generator'lardan falan yapılanlar var ya, onlar gidiyordur. Oğlum globaldeki birkaç yayıncıya baktım yayına girmeden önce 2,5-3 milyon düşenler var ya. Adamın 3 milyon takipçisi gitmiş.
Öyle ya. 3 milyon.
Oğlum 3 milyon yayında herif 110 izleniyor. 110 bin izleniyor. Ya adam gerçek izlenmesi. RP yapıyor, bilmem ne yapıyor ama 8 milyondan 5 milyona falan düşmüş takipçisi.
Evet evet.
Onlar normal. Kaç yıllık hesaplar bir de. Bak bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bizim Kemal'le hesaplarımız aşağı yukarı yakındır açılışı. Herhalde 4 sene mi oldu?
yakın yakın, aynen.
3,5-4 sene olmuştur herhalde açılalı.
Öyle bir şey aynen.
8-9 senelik hesaplar da var. Yani illaki oradaki pasif.
Bence onlar da büyük düşmüştür işte. Hani o pasif kullanıcılar falan da gidince asıl oralar düşmüştür yani. Bu arada sana bir şey soracağım abi.
Yes.
Öncelikle kızma.
Söyle kardeşim.
Kusura da bakma. Dün ben bir Valo maçındaydım. Red Bull'u açtım. Koydum kenara. 2 dakika bir round oyun oynayıp <clears throat> geri Red Bull'umdan bir yudum aldım.
Ne oldu sonra?
Sana şöyle bir klip göndereceğim.
Ne yaptı ona? Kesin böceklerle ilgili bir şey oldu. Bir şey olmuş yani belli.
<laughs>
Ay şey bir de baskısı var ya milletin üzerinde. Böcekle ilgili bir şey olduğu zaman insan aklına ilk ben geliyorum ya. Çok enteresan. Dur bakayım ne bu?
Bu konuyla ilgili bilgi almak istiyorum.
Hemen bakalım.
Araydık ya.
Öyle almamız lazım.
Dur.
Cyber hızlı oynamamız lazım.
Araydık ya.
Öyle almamız lazım.
Cyber hızlı oynamamız lazım bizim. Yani yapacak bir şey yok. Alamıyoruz.
Bak.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ananı sikeyim.
Attığı şeyi işte.
Hayır, karınca varmış üstünde bir sürü. Ananı sikerim. Abi bir gündür midem bir yan. Ne oldu biliyor musun?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Karınca ne kadar karınca vardı?
Bayağı fazlaydı. Üzerinde full karınca varmış. Ben bayağı bir yuttum. Yarısı falan da üstünde kaldı. Tükürdüm. Ama midem nasıl yanıyor bir gündür.
Şimdi o psikolojiktir bir. İkincisi onun protein kısımları da var, asitik tarafı da var. Yani aslında sen doğal beslendin lan. Bir şey olmaz ya.
Harbi mi diyorsun?
Ortalama kaç tane yutmuşsundur?
Ya 7 tanesi böyle 6-7 tane ağzımda geziniyordu. Onu hissettim.
<laughs> Ya evet ama yok öyle bir şey ya.
Şöyle bir dilimle de...
Ha, dilinle hissettin mi karıncayı?
Bak sana vallahi dilimde böyle tık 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 tutunmaya çalıştı yavrucaklar böyle bir de. Hani Red Bull anladın mı? 2-3 tanesi de böyle şey olmuş herhalde. Kalp malp bir şey oldu. İçmeye çalışmışlar ya üstünde. Ama nasıl böyle çok fazla?
<laughs>
Birden nasıl toplandılarsa o kadar.
Kardeşim bir tane açacaktın vodka <laughs> yanında, tamam mı? Bir tane böyle güzel bir şey kola kapağının içine de onu dolduracaktın. Şenlenecekti orası. Ben öyle yapıyorum karınca.
<laughs>
Valla <laughs> bir vodka açacaktın yani, bir şey olmaz. Onlar bu arada şey yapmaz.
Ya bir de bana ne
Yüksek ihtimal içine düşüp ölenleri falan çekmişsindir sen.
olabilir? Baya böyle çevresinde de vardı. Ama yani içince o anda böyle hissiyat olarak psikolojik de olabilir de deli gibi midem yanıyor. Bir sürü kişi de şey yazmış. Kandırıyorlar mı böyle? Yok asidik bilmem ne tarafı var. O bayağı rahatsız edecek seni falan.
Dur bakayım.
Allah belanı vermesin bak.
<laughs> SJ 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 SJ. <laughs> Ya oğlum.
Ya karınca yiyen Kemal diyorlar artık.
<laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ben artık bunun bu arada makarasını yapıyorum. Duyarsan alınma ha.
Yok abi olur.
Rakun esprisini sıcı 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 diye yapıyorum. Bu arada Eray'a söyle. Eray'a söyle. Onun bak Eray'ın ağzını öperim. Şimdi yayındayız. Eray'a söyle. O var ya, onu koltuk altımda çeviririm. <laughs>
Bir şey diyeceğim, izlenmesi düşüyor, Saru RP yapıyor yayınlarında, söyleyeyim sana.
Ya artist oğlum bak Jirox'ta bir sıkıntı yok. Jirox'un chat falan gayet hani tatlı takılıyorlar falan. Eray'ın yayınına bir gidiyorsun. Benle ilgili bir şey oldu mu sıcı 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 sıcı. Var ya, yakarım oraya. Hayret bir şey ya.
Abi psycho psycho, ben bile bak bulaşmıyorum oraya, öyle düşün yani.
Ulan düzgün çocuk seviyoruz dedik falan ama işte böyle. Bu ortam böyle kardeşim ya. Bir gideyim de bir yayınını basayım onun.
Öyle öyle. Ya geçen bana diyor ki bak, geçen bana dediği lafa bak ya. İki tane abi dedik, salağa bak beni yayıncı yaptı diyor.
Ne?
Para kazandırdı diyor. Bana öyle diyor ya. İki abi çektik, arkadaş olduk, beni yayıncı yaptın diyor mesela.
Alem ya.
Öyle bir adam, anladın mı Eray?
Oğlum bana ev bulun lan orada. Şş.
Vallahi diyorum benim...
Bu arada ben de çıkacağım büyük ihtimal.
Sen niye çıkıyorsun oğlum? O çıktığın yere ben gireyim.
Benim sözleşme bitiyor. Bir de şeyden baydım biraz ya.
Ya çok zor ya.
Abi oturuyorum durduk yere. Ulan odama kirpi girer mi ya?
<laughs> İşte.
Kirpisi ayrı giriyor, kertenkeleleri ayrı giriyor.
Ne güzel oğlum işte.
Karıncanın her çeşidi.
Ne var bunda ya?
Senin buradaki eski YouTube kanalını şenlendirirsin gene ha.
Ben burada yapacağım onu şimdi. Yazın bekle. Hep söylüyorum yayınlarımda. Aa, Madagaskar bilmem ne aman böceği çıktı. Bahçeden <laughs> burma pitonu çıktı falan diye hep konuşacağım. Orası yani senin şu an yaşadığın ortam daha benlik yani.
E zaten öyle bak, bir de doğal ortam ya, bir sorun da yok yani. Hani o vahşi yaşam iznidir falan gerek yok, anladın mı?
Tabii canım, ne gerek var ya.
Vahşi zaten.
Sen ne yapacaksın şimdi, bakacağım mı ev?
Ben bir yandan bakınacağım şey sözü.
Ay çok zor ya.
Baba Eray yazdı bak chat'e.
Nerede lan o? Banla.
Eightborn alımı var mı yazdı bak, yine dalga geçiyor.
Ha, var var al. Al var.
Yine dalga geçiyor.
Al. Siktir git EDRP'de oyna. Ne işin var lan burada? <laughs> Yürü git EDRP'de oyna. Artiste bak. Saru RP yaparsın orada. <laughs> Oğlum senin...
Abi Twitter'dan engelle, Twitter'dan.
O Twitter kullanmıyorum ki. Geçen gene bir gireyim dedim. Şifremi bilmiyorum ya. Oğlum çok güzel şeyler dönüyor Twitter'da.
Gel ya arada bir drama çeviriyoruz gel.
Ne arada bir?
<laughs>
Geçen gün yardırmışsın gene.
Yani arada bir sinirleniyoruz falan.
<laughs> Artık yeter bu dramalardan, sıkılmadınız mı? <laughs> Hay Allah'ım ya. Bana geliyor. Ben hiç takip edemiyorum. Bana yolluyorlar. Bizim bir grup var. O gruptan bazen denk geliyorum böyle. Kim kime ne sallamış, bir şeyler olmuş mu falan. Arada bir bakıyorum.
Yok ya, Twitter makarası ya.
Eğlenceli oluyor. Ya bırak ya diye. Her şeyi de Twitter makarası yaptınız ya. Şakalaşıyoruz ya. Ya eğlenceli yer. Twitter iyi güzel de bazı insanın içi sıkılıyor. Evet abi o öyle. Ben o yüzden sevmiyorum. Eray gülme ya.
Öyle aynen.
Niye hala buradasın Eray? Niye hala buradasın onu anlamadım. Çıkar mısın?
Bir de böyle şeyi yapıyor ya. Saru RP'ni falan da almış. Replik ezberlemiş. Onları falan yapıyor bak. Yarın bir gün atarlar klibini.
Ben onun bir kliplerine bakayım. Eray Çetin hakim ol. Yarım orayı. Kemal abinin rakun olayı nereden çıktı hala anlayamadım. Benziyor diye. Yani benzettiler diye ben benziyor diye.
Allah Allah.
O adam yayında sen...
Ben gidiyorum abi. <laughs> Öpüyorum sizi.
<laughs> Hayır.
Görüşürüz.
<laughs> Bak oğlum 15 gündür yayın açmadım. Ben şu an yayıncılığı unutmuş haldeyim. O yüzden dikkatli konuşamıyorum. <laughs> O yüzden çok tehlikeli bir andayım ya.
Aynen öyle. Sen bugün tersindesin, ben bulaşmayayım. <laughs>
<laughs> Yok lan tersinde değilim ya. Bugün normal halim bu lan. Vallahi özlemişim. Normal halimi özlemişim ya.
Evet, takılıyorum ya.
Bu arada bak herkes Rocket League'i falan soruyor. Ben şu eightborn muhabbetine hiç o challenge'a bakamadım. Şu cumartesi...
Geçen öyle dedim zaten.
Heh.
Adamlar şu an serverla ilgileniyor. Yaparız dedim yani.
Şu cumartesi açılışı atlatayım. Cumartesi pazar diğer hafta konuşalım şunu tam belirleyelim.
Olur. Olur olur.
Oynayalım vallahi kafa dağıtırız.
Olur ya, makarasını yine oynayalım sanki.
Güzel olur. Aynen.
VS falan değil amaç yani.
Ya oğlum para koyacağız lan ortaya.
İşte makarası. <laughs>
<laughs> Doğru. Senin makaranı unutmuşum ben.
Nereye harcayacağız abi? <laughs>
<laughs> Hay Allah, bir şey söyleyecektim de şimdi bak kesin yarın tutuklanacağım. Söylemiyorum, tamam hadi.
Yeah, aynen dur şimdi.
13 ne ya? 13.
Öpüyorum seni abi.
Hadi öpüyorum canım. Görüşürüz. Selam söyle.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Özge. Hadi bay bay. Ne o 13 ne? Sürekli para kaybediyor Kemal. Ben de kaybediyorum. Herkes 13 yazıyor. Ben anlamadım ne olduğunu hala. Ha, yayın açmadığım 13 gün. <clears throat> Bir şey söyleyeceğim. İyi olmadı mı? Beni bir tık da olsa özlemediniz mi? Kıymetimi anlamadınız mı lan? Bir tık bile olsa. Birini her gün görmek kötü bir şey değil mi? Yo mu? <laughs> Lan. Ya birazcık özlemediniz mi ya? Özledik. Bak ne güzel. Özledik diyebilenlere helal olsun. Hepsi moderatörüm. Özledik ne bileyim yani. İnsan şey oluyor değil mi böyle aslında yokluğuna da alışıyor belki de öyle bir yanı da vardır. E biz bunu izliyoruz da amına koyayım olmadı mı da hayat devam ediyor yani falan diyenler de vardır.